Herkesin vereceği kanla bir kardeşinin belki hayatının kurtulması, belki bir derdine derman bulunmasına katkı sağlaması noktasında düşünmesini ve meselenin önemini e, kavramasını e, temenni ediyorum. Çünkü gerçekten ihtiyaç olduğunda hayatı kurtaran tek şey ya da şeylerden birisi kan. Ve o an sizin kanınız gerçekten birinin hayatını kurtarıyor, derdine derman oluyorsa galiba dünyanın en önemli işini yapıyorsunuz dur diye düşünüyorum. Ondan dolayı da destekliyorum. Ben de kendim de düzenli kan veren birisi olarak ve kıymetli başkanımın söylediği gibi kan vermenin hem sünnet olması hem de birbirinden çok faydasının olmasını da bilerek bu kampanyaya katılınması gerektiğini düşünüyorum. Zaten vatandaşlardan da çok yoğun ilgi gördüğünü şuradaki rakamlardan okuyorum. İlk yapıldığı iki bin dokuz yılında kırk bir bağışçıyla başlamış bu ka- kampanya. Ondan sonra bak hep artan böyle aritmatik olarak artıyor. yüz elli sekiz, sonra iki bin, dört bin.
Göreve başladığım günden itibaren başlattığımız bir kampanyaydı bu. Kan bağışı kampanyası. Ve bu yıl on altıncısını yapacağız Sayın Valim. Her yıl artan miktarda taleple geldik. Şu ana kadar elli iki bin iki yüz elli beş ünite bu kampanyalarda kan bağışı yaptık ki geçen yıl on üç bin yüz yirmi yedi ünite kan bağışıyla rekor kırdık. Yani kırılam-, kırılamayacak bir rekor.
Maşallah.
İki gün içerisinde toplanan bir tek noktada kan bağışı. Neden kan bağışı önemli? Birincisi kendi sağlığımız için çok önemli. Kan verdiğimiz zaman yerine vücudumuz anında yeni kan üretiyor. Vücudumuz taze bir kana kavuşuyor. E, kalp krizi riskini azaltıyor, kandaki yağlanmayı azaltıyor. Yani şimdi doktorlar anlatıyor böyle liste halinde. O kadar çok faydası var ki. Hem bir sünneti yerine getirmiş oluyoruz. Ayrıca bir ünite kan bağışıyla üç kişiye şifa olma Rabbim nasip ediyor.